2 oynuyoruz. Ben bu videoyu önce paylaştım. YouTube'da olmadı. YouTube herhalde internetim kötüydü. Tekrar atıyorum. Bölüm çünkü zor. Hemen kolayca bulamazsınız. Adam pasta istiyor. Olay şöyle başlıyor. Önce gidiyorsunuz şuradan hemen. Adamın doğum gününü mahvedeceğiz. Sonra gidiyorsunuz Bay Cao'ya. Şu dinamiti alalım. Şeye gidiyorsunuz, Peter'e. Bu yaptıklarımı yapın. 3 yıldız alalım gidelim. Hızlı bir şekilde. Ya. Bu ne ya? Tamam mı? Gidiyorsunuz. Arkadaşlar, bölümdeki Peter'den aldığım silah ise şu işe yarıyor. Şimdi size göstereceğim. Bu polisimiz gitsin. Silahı indirerek kapıyı açalım. Ha, bunu alalım. Adamın üzerine doğru koşuyorsunuz. Adamı yakalıyorsunuz. Bakın adam bug'a girdi ve geri gelemez. Şimdi bir tane daha dinamit var. 3 tane dinamit bulacağız. Arkadaşlar sürekli bu ses gelecek. Şimdi bir tane daha dinamit. Pasta hemen birinci katta kapının önünde. Hemen şurada kapıyı açalım. Dürbüne gidip bakacağız. Hızlı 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 hızlı. Adam doğum gününü kutluyor. Pastayı şişirirken patlıyor ve siz de videomu beğenin, abone olun.